Tedi mağazasındayım. Kurtuluş'ta arkadaşlar. Şubat ayındayız, iki bin yirmi dört. Böyle su mataralarından var. H iki O su demek zaten kimyasal formülü. Fiyatlarını göstereyim. iki yüz altmış diyor. iki yüz altmış, yüz yetmiş. Şu küçük olan yüz elli, yüz otuz. Şu çocuk için var. altmış diyor. yüz diyor bu da. Şöyle desenler. Bu Kral Şakir'deki fil adını bilmiyorum. <laughs> Çocuklar çok seviyor bunu. yetmiş T L, altmış T L falan diyor. Arabalı yüz T L diyor. Alüminyum olanlar. Şunlar yüz T L diyor. Şöyle var. Bunlar plastik. yirmi T L diyor. Şöyle çocuklar için beslenme çantaları var. Güzelmiş bunlar. altmış T L, yirmi T L falan diyor. Erkek çocuklar çok seviyor Superman. Şöyle baykuşlu var. Güzelmiş. Organizer diyor onlara. Bunlar da büyükler için kullanılabilecek yemek kapları. Şöyle kırk lira, otuz lira, yirmi beş lira falan diyor. Çift kapaklı beslenme kabı diyor. Bakın renkleri de var. Böyle böyle ürünler, sepetler falan var şu tarafta. Bunlar ne diyor? Saklama kabı on beş T L. Böyle bir şey. Plastik. Ondan sonra şöyle bir şey var. Peki kare saklama kabı diyor. on altı T L. Erzak kaplama diyor on altı. Kapları. Kaşıklı baharatlık. Bunlar da yeni moda oldu. Böyle üçüncü kaşığıyla satılıyor. on altı lira diyor. Kaşıklı baharatlık yazanlara. Kare kristal saklama kabı diyor. Böyle bir şey. Şimdi diyor yirmi altı lira diyor. Şöyle bir şey var organizer. Buna mesela takılarınızı incik boncuk bir şeyler koyabilirsiniz. otuz beş T L diyor. yirmi T L. Buna da yüz T L diyor. Şu mu acaba? Bunlar herhalde. Geniş bölmeli diyor. Şöyle bir organizer var. Şu görseldeki gibi. Dolap düzenleyici yatayda otuz T L. otuz T L. Şunlar herhalde. Şöyle ayakkabı şeyleri var. Ayakkabı kutuları oluyor ya. altmış T L. Hmm, böyle bakın şöyle katlıyorsunuz. Şu şekilde altmış T L diyor. Güzelmiş. Bir de şunlardan var. İki defa da satılıyor ya, rampa gibi. Ayakkabı rampası diye geçiyor zaten. yirmi T L diyor. Buna da tencere kapağı. Ha şu bakın, dolap içinde bu tencere kapakları sürekli düşer ya. Yer kaplar onun için yapmışlar. Buna da ne diyor? otuz T L diyor. otuz. İyi valla, bunlar güzel fiyat, beğendim. Ay. <laughs> Yoruldum bir kalk. Evet, nerede kalmıştık burada? Buraları geçtik. Şunlara bakmıştık. Şunlar güzel bakın, pipetli bardak. Bunlar da yeni moda çıktı. Pipetli on T L diyor. Kahve bardağı diyor yirmi T L.
Şöyle diyor, kesme panosu mermer kırk T L diyor. Aa, gerçek mermer mi? Yok değil, mermer desenliymiş. Ağır ama. Şöyle çift taraflı kırk T L, iyi fiyat. Bir de beyazı varmış. Bakayım beyazını da. Merak ettim, beyazı da böyle. kırk T L. Şu silikon şeylerden var. Fırın tutacağı. otuz T L diyor. Bunlar şarap mantar tıpası olarak kullanılabiliyor. Ben de şundan var. Ne diyor? Bundan var mı fiyat? Bakayım. Bunun fiyatı yazmıyor sanki. Hamur açma matı değil şu. Bunu istediğiniz ölçüde açabilmek için sürekli. Hep aynı ölçüde falan. O yüz T L diyor. Şu şu. Bu bunun altı tanesi elli liraymış. Öbürünün fiyatı yazmıyor galiba. Böyle bir şey var. Bu neymiş? Hmm. Hem bıçak koyuyorsunuz. Hem çatal bıçak. Ne diyor? Multifunction Organizer. Çok fonksiyonlu organizer diyor. Şu yüz T L. Çekmece içine yerleştirmek için. Ha, bu ne altındaki bölüm? Çekmece içi kaşıklık açılabilir. yüz otuz T L diyor. Burada mı açılıyor? Ha, şu ara açılıyor herhalde. İlginç bir şeymiş. Bakayım şurada gösteriyor mu? Yanlara doğru açılıyor. Ha, yana doğru açılıp büyütülüyor. İyiymiş. Daha geniş çekmeceler için falan yüz otuz T L diyor. Limon sıkacağı diyor yüz otuz T L. Şu ipli ronda bunlar iyi oluyor. Bunların üç bıçaklısını bulursanız onlardan alın. Bu ne diyor? beş bıçak iyi, iki yüz T L. Şöyle rendeler var yüz otuz T L falan diyor. Yumurtaları böyle rafa koymak istiyorsanız otuzlusu yetmiş T L diyor. Ondan sonra bu neymiş? Un eliği. Bunlar da pazarlarda da çok satılıyor. Şöyle unu eleyerek koymak için topaklanmasın diye yüz T L diyor. Kavanoz kapağı var. iki T L. Evde konserve falan yapacaksınız. Böyle kapaklar var bakın. Desenli. yirmi T L diyor. on tanesi. İyi, fena değil. Farklı farklı desenleri de var. Şöyle kek kalıpları var. yirmi altı santim diyor. yüz altmış lira. Kelepçeli kek kalıbı. Bunlar cheesecake için falan da kullanılıyor. iki yüz T L diyor. yirmi altı santim üç parça diyor. Bu üç parça hangisi oluyor? Hmm, şöyle. Üstü de varmış. Bir de şöyle kek kalıbı var. Granit diyor. iki yüz T L'ymiş bu. Muffin kalıbı var. yüz altmış T L şu. Muffin kek yapmak için.
Ondan sonra şu küçük rendelerden falan var. yirmi lira diyor mini rende. Şu herhalde. Konik olan şu yirmi T L. Şu. <laughs> Küçük şeyleri rendelemek için şuna kırk diyor. Bu da yüz otuz, yüz elli, yüz otuz dört taraflı diyor. Süzgeçler var. Neymiş? yüz altmış lira, yüz otuz lira falan diyor. Buna ne diyor? Bu neymiş? Lavabo çöplüğü paslanmaz diyor. seksen lira. Başka neye bakmadık burada? Şöyle klozet fırçası var, yetmiş lira. Böyle şey renkleri var. Bakın böyle beyaz var, kırk beyaz. Şöyle krom var. yüz lira diyor. Yedeği de satılıyormuş bakın böyle. Yedeğine de altmış T L diyor. Siyahı var, beyazı var. Ikea'dan aldıysanız mesela ben siyahını kullanıyordum Ikea'dan. Onun içinde kullanılabilir aslında ama metal saplarımı. Şöyle sabunluklar falan var. otuz lira diyor. kırk lira, elli, altmış falan diyor. Kağıt havlu rafı diyor. Hmm, bu şey tezgah şöyle monte etmek için. Bakın şuradan şöyle geçiriyorsunuz tezgaha. Ne diyor? yüz T L'ymiş. Bu iyi olabilir bakın. Dolabın içine asmak için yüz T L. İki tanesi iç içe geçmiş galiba. Şöyle bakın. Bu çöpü koyduğunuz dolaba falan asabilirsiniz böyle bezler için falan filan. Tava rafı üçlü diyor. yüz T L. Şöyle bir şey. Tavaları böyle koyuyorsunuz. yüz T L. Nihale diyor. Nihale'yi göremedim. elli T L diyor. Beyazları falan var bakın böyle. seksen T L diyor falan filan. Duşakabin rafı ikili krom diyor. iki yüz T L. Nasıl bir şeymiş bu? Hı, hepsi geldi. Şöyle bir şey. <laughs> Nerede? Göremiyorum. Neyse anladınız şöyle bir şey. <laughs> Şöyle tabaklı köşe rafı diyor. Ha, bunlar iyi oluyor. Dolabın içinde mesela yer yoksa şöyle raflı yerden kazanmanızı sağlıyor. yüz T L diyor buna. Arada müşteriler geçiyor da arkamda, onlara yer veriyorum. O yüzden sağa sola kayıyorum. Salladıysam kusura bakmayın. Ne diyor? Bu sihirli sünger gibi olanlardan galiba. Çok güzel temizliyor bunlar. Bulaşık süngeri üçlü simli diyor. otuz T L. Bunda sihirli sünger yazmıyor ama sihirli sünger yazanlar çok güzel temizliyor gerçekten. Şey leke kalıyor ya bazen tencerelerinde bile falan. Ferahlatıcı diyor. Hmm. Giysi dolabının içine asmak için altmış gün boyunca ferah tutuyormuş. Ne diyor? yirmi T L.
Böyle bir şey var. Manolya ferahlığı diyor. Şöylesi var. Çiçekli. Bunları da yirmi T L diyor. Şöyle bir kumaş biçki makası diyor. Ne kadar?
Ee, yani bavulun içine eşya koyacağız da havasının alması için.
Sünger yüz T L diyor. Şu iplik kesme makaslarından var. Dikiş dikenler bilir bunu. otuz T L diyor. Klasik şiş diyor. on T L'ye düşmüş. üç numarası var. üç buçuğu var. <laughs> Bu örgüden anlayanlar için gösteriyorum. iki buçuğu var. Ve sadece on T L'ye düşmüş. Şöyle bir şey var. Beşli elastik ne diyor? Saplı yün tığ seti. Yün tığ seti hangisi bu? altmış lira. Şöyle pomponlar var. Kaza maza dikmek için. üç santimmiş. otuz T L diyor. Neymiş? Keçeli ütü masası kılıfı. yüz on lira diyor. Aa, bu daha çok tatlı. Sıcak torbası. Bunun içine kettle'da su ısıtıp koyuyorsunuz. Mesela karnınız ağrıyor ya da kışın üşüyorsanız ayaklarınızın altına koyabilirsiniz. iki bin mililitre diyor. iki kilo. Yani iki litre alıyormuş. yüz altmış lira diyor. Böyle bir rengi var. Böylesi var. Şirinmiş bunlar. Bir de bu desenlerden var. Etnik desenli. Buna ne diyor? Buna da seksen lira diyor. Pantolonsu var. Şöyle bu güzelmiş yıldızlı. Bir de şu altın rengi yaprak desenli var. Bu da güzel. Bunlar seksen liraydı. Şöyle kaydırmaz şeylerden var. Halı kaydırmaz diyor. Bunları rafın içine falan da kesip kesip koyuyorlar. kırk beşe yüz yirmi beş diyor mesela. Şöyle rafın içine de koyuyorlar. Tabak çanak şeyler, kaşıklar maşıklar kaymasın diye. Fiyatlar böyle. Çok amaçlı örtü diyor şu herhalde. Şeffaf kaydırmaz raf örtüsü diyor. Transparan. Yapışkan folyo diyor şu. Buzlu diyor. elli lira. Bu neymiş? Kapı altı. Aa, bunlar çok iyi oluyor. Kapının altına şey yapıyorsunuz. Rüzgarı falan kesiyor. yirmi lira diyor. İyi bence bu. Ama benim kedi bunları parçalıyor maalesef ya. Şurada göstermiş bakın, kapı şu. Kapının altına böyle koyuyorsunuz. Kapı altı rüzgar önleyici diyor. Soğuğu çok güzel kesiyor da. yirmi lira da iyi fiyat yani bence. Şöyle lavabo altı musluk altı kaydırmaz diyor. Şöyle bir şey var.
Lavabo altı mat kaydırmaz diyor, böylesi var. Şu görseldeki gibi süngeri müngeri koymak için. Ondan alsam mı acaba ya? yirmi lirayı fiyatı ama kedi parça pinçik ediyor. Ne kadarmış bu? yetmiş lira diyor. Örgü yapanlar için üç tane. Üçlü örgü ipliği diyor. Ve bunlara yetmiş diyor. Böyle renkler var bakın. Mavi erkek çocuk için hırka mırka öreceksiniz. Kendinize kazak öreceksiniz. Atkı matkı moru var. Pembişi var. Şurada kahverengisi yeşili var bakın. Fıstık yeşili var arkada. Şöyle fıstık yeşili var. Banyo lifi var. on beş lira diyor. Renkleri böyle. Bunlar şuraymış. Neymiş? Amigurumi kiti. Hmm. Ha, bu model yapmak için. Aa, çok güzel. Kaplanı yapmak için mesela bu sadece. Ne diyor? altmış lira. Balina için var. Zürafa var. Bunlar çok şirin ya. Amigurumi yapan bir tanıdığınıza da hediye götürebilirsiniz. Şöyle bir iki set var. Ne diyor? altmış lira. Şunlar güzelmiş. İplikler var. otuz lira diyor bunlara. Lastik diyor yassı. Lastikleri değiştirmek istiyorsunuz evdeki. beş metre diyor. otuz altı lira. Şöyle toplu iğneler falan filan. Sünger dikiş iğnesi diyor. Aa, süper bunun burada satılıyor olması. Sünger bayi aramanıza gerek yok. elli lira. İyi, fena değil bence. Şöyle küçük pampanlardan var. Biraz önce büyüğüne bakmıştık. Büyükleri otuz liraydı. Küçükleri bir nokta iki santim diyor. yirmi lira diyor. Şurada sedef başlı iğne diyor. on üç lira. Seyahat dikiş seti diyor. Herkesin çantasında olması gerekir bence. Çengelli iğne var. Düğme var yedek. İplikler var. Dikiş iğneleri var. yirmi T L diyor. Ondan sonra başka neye bakmadık burada? Mikrofiber cam bezi diyor. Bu iz bırakmaz olanlardan. otuz santim, bir dakika bunlar yapışmış. otuza kırk santim diyor. otuz T L'ymiş. İki tane varmış içinde. İki renk. Mikrofiber örtü diyor yine. Şey bez yani. seksen lira falan yazıyor bunlara. Buna da magic diyor. Sihirliymiş. Şöyle gösteriyor. Hem cam siliyor hem tezgah hem banyo her yere kullanmış valla. kırk lira diyor. Ondan sonra bu neymiş? Polar battaniye diyor. T V battaniyesi iki yüz T L.
Wellsoft. yüz yirmiye yüz yetmişmiş ölçüsü. Böyle renkleri var bakın. Yeşil falan var. Şöylesi var. Kar desenli. Büyük olanları da üç yüz T L diyor. Şu küçük olanı iki yüz T L diyor. Ayak havlusu varmış. yüz on. Renkleri var. İkili banyo havlusu da yüz altmış lira. Hediye gö- götürmek için de güzel bence. Böyle renkleri var. Şu boyun yastıklarından var seyahat için. altmış T L diyor. Renkleri de böyle bak. Mürdümü var. Siyahı var. Pudrası var. Grisi var. Çok amaçlı file çanta diyor. Bunları çamaşır makinesinde kullanabiliyor muyuz acaba? Bazıları şey fermuarlı oluyor, çamaşır makinesine de atabiliyorsunuz ya, onlar iyi oluyor. elli lira diyor. üç tane varmış içinde. otuza elli santim havlu diyor. otuz. Ne diyor? Beslenme bezi. Ha, bu çocuklar için mi? Önüne şey asmak için bakayım. on lira diyor. otuza kırk beşmiş ölçüsü. Kurulama bezi diyor. yirmi T L. Başka neye bakmadık burada? Çarşaf diyor. Çift kişilik yüz yetmiş lira. Şu double diyor. yüz altmışa iki yüz santim. Renkleri burada. Tek kişiliği yüz otuz T L diyor. Grisi var, vizonu var, mavisi var. Ondan sonra bu ne kadarmış? Yastık koruyucu, yastık alezi altmış T L. Bunlar iyi oluyor. Yastığınız kirlenmemiş oluyor. Çıkarıp yıkayabiliyorsunuz makinede. Buna da yetmiş lira diyor. Yastık kılıfı diyor elli yetmiş. Kaç tane? İki taneymiş. yetmiş lira. Tanesi otuz beşe geliyor düz beyaz. Hurç var bakın böyle görseldeki gibi. Gri beyaz puantiyeli şu. <laughs> otuza yirmi iki on sekiz diyor. elli liraymış. Başka ne var? Şöyle yatak için alez var. yüzde yüz nefes alır diyor. Fiyatları böyle bakın. iki yüz elliye var. Ölçülerine göre iki yüze var. Başka ne var? Şunlar iyi oluyor bakın. Buraya çorap falan koyabiliyorsunuz. Fular mular koyabiliyorsunuz katlayıp. seksen T L diyor. Organizer. Bu sütyen için olan altmış T L şu. Bu da iyi bence. Şöyle bir hurç var. Orta boy diyor. seksen lira diyor onlara. Bavul düzenleyici diyor. Bu da iyi bence. Seyahate giderken her şey böyle çok düzenli dursun istiyorsunuz. Ölçüleri burada. Bakın şöyle çıkardığınız zaman da depolaması kolay. Fiyatları böyle. yüz altmış liraya var, seksen liraya var. Ölçüsüne göre yorgan hurcu diyor. Yorganı kaldırmak gerektiği zaman yazın mesela kullanılabilir. seksen kırk altmış ölçülerinde seksen T L diyor.
Böyle bir şey var. elli lira diyor. kırk lira. Buna işte ben çorapları katlayarak koyuyorum. Çok rahat oluyor. Ölçülere bakın on beş, kırk üç, on dört diyor. Neymiş? Baskılı sepet. Bunlar da yeni moda oldu. Her yerde görmeye başladım. Pazarda bile var. altmış T L diyor. Şık duruyor bence bunlar. Hoş. Şeyin üzerine de koyabilirsiniz. Böyle çamaşır makinesi içine, gardırobunuzun içine koyabilirsiniz. Baza altı uç diyor. Bazalı yataklar için iyi. seksen lira diyor. seksen. seksen. Şöyleymiş. Ne yazıyor üzerinde? Home sweet home yazıyormuş. Evim evim canım evim anlamında. Vakumlu uç diyor. Bakın bu da gardırobunuzda yer yoksa fazla hepsini içine doldurup vakumla böyle çekiyorsunuz. İncecik bir şey oluyor. O açıdan iyi oluyor. yüz lira diyor. Ha, içindeki havayı söndürüyorsunuz yani. Daha az yer kaplıyor böylece. Bu da saklama kutusu bez diyor. yüz altmış lira şu. Çıkmadı oradan. <laughs> Sonra böyle bir hurç var. seksene yüz yine vakumlu diyor. doksan T L. Bu dörtlü setmiş mesela. Ölçüleri yüz otuz. Ölçüsü de böyle. Ondan sonra şunlar da çok tatlı. <laughs> Bu hediyelik set yapmışlar herhalde böyle kutu bakayım. Evet çok şirinmiş. Sütlü çilekli seni sürekli. Böyle bir şarkı varmış. Bana da arkadaşım söyledi. İçinde defteri mi var? Evet defteri de var. Ne kadarmış bu? iki yüz T L. Bakın şöyle renkleri de var. Güzelmiş bence. Arkadaşınıza hediye etmelik. Şirin. Bu neymiş? Hodor. <laughs> Kapı şeyi. Kapı takozu. Bunu evinizin giriş kapısına da koyabilirsiniz. Gece yatarken ben koyuyorum alarmı. Kapı takozu koyuyorum. Böylece dışarıdan açılamıyor. Fotoğraf mandalı diyor. Ha, bunlar da çok şirin. Fotoğrafları böyle ipe asarlar ya. yüz T L diyor. Işıklıymış hem de. on iki figürlü mandal diyor. Bakın böylesi de var. Çok tatlı. Bunlar ne kadarmış? yüz altmış mı? Fotoğraf mandalı yazan nerede? Neyse öyle bir şeyler herhalde. Burada görüyorsunuzdur. <laughs> Yavaş yavaş çektim. Ha bunlara bir dakika. Şunlara iki yüz diyor. Şu renkli ampul gibi olanlar. Pomponlusu var şurada. Bir dakika ona da bakalım. Böyle pomponlu renkli var. Onlu. yüz yetmiş santimmiş kablosu. Flamingolu var. Ahşapmış bu. İki tane pille çalışıyor bakın. Bunların fiyatları burada yazıyor arkadaşlar. Bakarsınız artık. Şöyle kumbaralar falan var. Kumbaralara bakalım. Çocuklarınıza para biriktirmeyi öğretmek istiyorsanız böyle tatlış kedili bir kumbara alabilirsiniz bence. Ee, kırk liraya var. Küçükleri otuz. Şunlar Frozen'lar falan herhalde otuz T L. Frozen'ları kız çocukları çok seviyor mesela. Erkek çocuklara şöyle arabalı alınabilir.
Böyle bir tane var. Bu da yine kız çocuklar için şirin bir model. Bunlar otuz diyordu. Bu neymiş? Ha, bunda da hedef kumbara. Bu da yeni çıktı. Geçenlerde birini pazar videosunda görmüştüm. Bunu hedefe ulaşmadan açamıyorsunuz galiba. Öyle bir özelliği vardı. Evet, açılmayan. Kutuları işaretli on bin T L. <laughs> Bu ne kadarmış? altmış lira fiyatı. Şöyle bir küllük var. kırk T L diyor. Kahve kutusu teneke. Bunlara da yirmi beş lira, otuz lira falan diyor. Şu çok şirinmiş yalnız. Çok tatlı kedili. Böyle bir şey. Köpekli var bakın, bu da çok şirin. Hayvanlı olanlar otuz T L diyor. Bir de şöyle var. Helen serisi diyor. kırk lira falan diyor. Şöyle bir vazo var. Siyah da var. Vazolarda elli liraymış. Bakayım şu nasılmış. Bu da çay için. otuz T L galiba bunlar. otuz yazanlardan sanırım. Bir de böyle çay için var. Bu da güzelmiş. Başka? Şunlara bakalım. Çocuk odası saati diyor. seksen lira. Zürafalı var. Şirinmiş bunlar da. Aa, bu çok güzelmiş. Bunu genç kızlar da kullanabilir bence. Makyaj çantası olarak falan. Stay in style diyor. Stilde kalın diyor. Ne kadarmış? Şeffaf çanta suni deri yüz altmış lira diyor. Makyaj çantası yüz elli. Şöyle unicorn'u da var bakın. Bunlar da güzelmiş. Çok güzel vallahi, kız çocuklara bayılır bunlar. Şu da güzelmiş. Bunu ben de kullanırım. <laughs> Güzelmiş vallahi. Made with love diyor. Sevgiyle yapıldı diyor. Şöyle taşıma, taşıma şeyi de var. Kolu da var. Bir de böyle şeyler var. Bakın bunlar da makyaj çantası diye geçiyor herhalde. Evet, bunlara da elli beş lira diyor. Şu kadarmış. Böyle bir makyaj çantası. Şirinmiş bu da. Sert bu şey gibi. Tablet çantası gibi. Bu da da yüz lira diyor. Böyle çerçeveler var. Gönül Collection. <laughs> Ne diyor? Doğal çerçeve yüz elli liraya var, yetmiş liraya var, altmış liraya var falan filan. Küçükleri de var. Bu küçüğü mesela. Şöyle. Bunlar da hediyelik olabilir. Şöyle şeyler var. Kozmetik, parfümler, marfümler var. Şunlara bakalım. Bardakta mum diyor. yüz T L. Güzel. Bakayım. Güzel kokuyor mu? Güzel kokuyormuş. Şöyle bakın. Çeşit çeşit kokusu var. Şu da güzelmiş. Böğürtlenli böğürtlenli. Bunlara da seksen lira diyor. Şöyle teneke kutuda var. Metal kutulu yetmiş diyor. Hello Kitty mi? elli lira diyor. Şu herhalde.
Gotikler bunu beğendim. Şöyle mumlar var. Dört tanesi yetmiş lira diyor. Vanilyalı varmış şöyle. Bakayım. Çok güzel kokuyor. Bunların fiyatları nerede? Şöyle bir şeyler. Bunlar Ikea'da da oluyor ama Ikea'da daha mı ucuz oluyor galiba öyle ya. Neymiş bu? Ahşap kokuluymuş. on tane. on tane olanlar yetmiş lira diyor. Şöyle elmalı var. Blueberry'li var. Bunlar biraz ince oluyor. Kolay yanıp bitiyor. Tütsü seti var bakın şöyle. Ne kadarmış? kırk lira. Böyle ince uzun şamdan mumlarından var. Şunlar da ne diyor? Böyle otuz lira diyor. Telefon tutucu nerede? Onları görmedik. Bir de böyle bir şeyler var. Oda kokusu bakın. Güllü olan yüz elli lira şu. yüz elli T L. Bambu olan da bu. altmış lira diyor. Şurada kapatayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere.